Onun için dinimizde hakaret yoktur. Hakaret yoktur. Yani bu konu açılmışken şunu arz etmek istiyorum. İnsanlıkta, insanlık yani İslam, İslam zaten bunları söylüyor. Ben insanlıktan bahsediyorum. İnsanlıkta insan olan kişi başkasının canına, başkasının malına, başkasının ırzına ve bir başkasının şahsına tasallut etme hakkı yoktur. İnsanlıkta yok. Yani böyle bir şey yapılamaz. Yani mesela ne diyelim, Yahudiler, adamlar mesela dünyadaki yaptıkları işleri görüyoruz. Adam terör estiriyorlar, çoluk çocuk bebek öldürüyorlar vesaire. Ama adama diyoruz senin inancın ne? İşte ben Yahudiyim, Tevrat'a inanırım. Peki aç o zaman Tevrat'ı. Tevrat'ı açtığın zaman ne diyor? Senin Rabbin olarak benim kullarıma öldürmek değil, zarar verirsen seni kulluğumdan atarım diyor. Tevrat'ta geçiyor. Şimdi bunlar gavurlukta da dürüst değiller. Mesela Hristiyanlıkta bir insan sana zarar verecek olursa sen insanlığa zarar verme. Yanağına, sağ yanağına tokat atsa solunu çevir. Yani sen şiddet uygulayan olma. Nerede geçiyor? İncil'de geçiyor. E bir bakıyorsunuz Amerika olsun, Avrupa olsun önüne geleni öldürüyor, mahvediyor, yok ediyor. Dünyaya efendim Afganlıları yerle bir ediyor, milyonları Orta Doğu'yu öldürüyor. Bunlar gavur da değil. Yani e, bazı şeyleri açık konuşmak gerekiyor. Bu şekilde bir yapı yoktur. Mesela ülkemizde işte solcu dediğimiz yapılar veya farklı inanışta insanlar veya farklı adamın düşünce yapısı vardır. E, olabilir. İnsanları tek inanışta toplamak mümkün değil. Allah mülkün o sahibi, bütün güç, kuvvet, kudret sahibi olan Allah'tır Celle Celaluhu. Femen şâ felyum, isteyen iman etsin. Sonucunda cenneti bulur. Femen şâ felyekfur, isteyen inkar etsin. Ve Allah serbest bırakmış. İstiyorsanız inkar edersiniz ama sonucunda sonsuz su yok, sonsuz yiyecek yok. Sonsuz e, zincire vuracağım, elinizi ayağınızı kilitleyeceğim. Hürriyetiniz ölünceye kadar devam eder. Öldükten sonra diyor sizi cehenneme atacağım diyor. E şimdi adam kendisi bilir. Ha, o zaman yani Allah bu kadar güç kuvvet sahibi, her şeye gücü yettiği halde yani inkarcı sekiz milyarın neredeyse yedi milyarı Allah'a sırtını çevirmiş. Allah Celle Celaluhu böyle bir insanların ensesine tokatı indiriyor, silleyi vuruyor, böyle bir hakaret ediyor. Sizin gibiler diye böyle gürültüler, patırtılar, bir sesler vesaire duyuyor. Yok, böyle bir şey yok. E Allah Celle Celaluhu yediriyor, içiriyor, hayat veriyor, nimet veriyor. Her şeyi o veriyor. Gökteki yıldızları, yerdeki mevcudatı o tutuyor.
Bu kadar gücü yettiği halde Allah Celle Celaluhu hakaret etmiyor. E bakıyorsunuz bir insan benim fikrim bu, öbürüne hakaret ediyor. Nereden buldun bunu? Demokraside yok. Gavurlukta da yok, dinsizlikte de yok, ateistlikte de yok, insanlıkta da yok. O zaman lütfen insanlıktan kimse çıkmasın. Önce bir insan olmayı öğrenelim. İnsan olmak nedir? Kimsenin canına dokunmamaktır. Kimsenin malına dokunmamaktır. Kimsenin ırzına dokunmamaktır. Kimsenin şahsına hakaret etmemektir. İslam bunları en yüksek perdeden söylüyor. Benim yarattıklarımın canına dokunursan cehenneme atarım diyor Allah. Müslüman ise zaten bunları yapmak mecburiyetinde, eğer İslam'ında, inancında dürüst ve doğruysa, doğruysa. İslam bunu en yüksek perdeden zaten söylüyor. Ve la telmizu enfusekum diyor. Birbirinize lakap, efendim lakap dahi din istemiyor. Değil hakaret. Yani birbirine lakap dahi, birbirlerine tahkir edici, efendim hakaret edici sözü, yani küçümseyici ifadeleri dahi din yasaklıyor. Olmaz diyor. Birbirinize saygılı olun diyor. Din bunları en yüksek perdeden, perdeden istiyor. Onun için lütfen yani insanlık en azından şunu yapmalı. Bakıyorsunuz mesela bazı yapılar veya bir spor adam şu ta- takımı tutuyor, o takımı bir hakaret etmene gerek yok. Olabilir. Sen bunu tercih etmişsin. O da onu tercih etmiştir. Yani Nasrettin Hoca'ya dediler ki insanlar niye böyle farklı yerlere gidiyor? Nasrettin Hocam'ı onu dinleyelim ya. Nasrettin Hoca dedi ki insanlar hep bir tarafa gitse dünya tartar dedi. Yani dünya yıkılır dedi hep o tarafa. Olabilir, farklı yerlere gidebilirsin ama bir defa saygıyı öğrenmek lazım. Şu anda bana sorsalar dünyada efendim en çok lazım olan nedir diye sor. Ben edep derim, saygı derim. Bir saygıyı öğren ya. Büyüklere saygı, küçüklere merhamet, şefkat. Efendim Allah'ın yarattığı şu mevcudata, canlılara, hayvanlara, bütün mahlukata bir merhamet, bir şefkat, saygı. Yani ben Müslüman bir insanım. Ya tamam yani adam inancı olmayabilir ama hakaret hakkın yok. Ben de hakaret etmiyorum. E, koca peygamberler. Allah Celle izheb ila Firavun. Musa Aleyhisselam en büyük peygambere. Firavun'a git. İnnehu tağa fekule lehu kavlen leyyina. Tatlı yumuşak konuş diyor. Yani peygamberler sadece hakkı anlatmışlardır. Hakikati ortaya koymuşlardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müşriklere sizi gibi şöyleler böyleler diye hakaret etmemiş. Çünkü bakıyorsunuz üç sene beş sene sonra onlar Müslüman oluyorlar. E, Müslüman olduktan sonra ya siz birbirinize ne büyük hakaretler etmiştiniz. Şimdi nasıl birbirinizin yüzüne bakıyorsunuz? Bunlar konuşulmamış çünkü böyle bir şey olmadı. Onun için yani ola ki düşmanlıkta aşırıya gitmemek lazım. Sonra dost olursun, dediklerine utanırsın. Ben bunu açıkça söyleyeceğim. Mesela siyasiler çok üst perdeden birbirlerine tahkir edici laflar. Ben rahatsız oluyorum. Bunu yapmasınlar. Yani sadece şu şöyle olsa, bunu böyle yapsak daha iyi olur, daha güzel. Hep ufuk açıcı, yön verici. Yani şu eğitimde de bunu yapmak lazım. Bir çocuk bir şeyi kırdı, döktü. Seni gibi çocuk ne kadar efendim e, yanlış veyahut da diyemeyeceğim işte o kelimeleri. Böyle hakaret ederek değil. Evlat bak bunu böyle değil de şunu şöyle koyacaksın. Böyle dik. Yani onun O yanlışını doğru cümlelerle yapması gereken doğruları ortaya koymak suretiyle ona bir doğruyu söylemek lazım. Mesela duygusal bir şey aklıma geldi. Küçükken Allah razı olsun büyüklerimden, efendim daha küçüğüm, sekiz on yaşlarında değilim. Camiye giderdik. Sabah namazına gittim bir defasında. Efendim çocuğuz tabii. Sabah namazında ön safta böyle, hatta imamın arkasında <laughs> orada bir yerde oturduk. Beyaz sakallı birisi, e, bu Sakarya'da oluyor o Hasırcılar Camii, semtin adını da söyleyeyim. Orada beyaz sakallı bir pirifani, bir e, rahmetli olmuştur mutlaka, bahsettiğim kırk sene evvel. Efendim geldi bana dedi ki aferin evlat dedi. Camiye gelmişsin hem de bu küçücük yaşta. Gün gibi hatırlıyorum. Ama dedi sen büyüdüğün zaman gelirsin. Önce dedi bak amcaların, büyükler buraya gelecekler. Sen dedi şurada otur dedi bana. Gayet sanki büyük bir insan imişim gibi bana yapmam gereken doğruyu beyefendi bir şekilde söyledi. Ee, efendim Allah rahmet eylesin, vefatını da sonradan duymuştum. Şimdi eğer bana deseydi ki ben seni gibi daha çocuksun git bakalım arkaya falan. Ya tamam da niye bağırıyorsun bana? Yani camiye gelmek suç mu? Misal yani bu. Ya şimdi yani şefle işçi arasında olabilir, amirle memur arasında olabilir, insanlar arasında olabilir, büyük küçük arasında olabilir. Ne diyelim, biraz daha farklı konuya girelim. Gelin kaynana, kayınvalide arasında olabilir. Yani siyasiler devlet arasında da olabilir. Burada doğruyu ve ufuk açıcı bir şey söylemek lazım. Şöyle yapılsa, böyle yapılsa şu daha isabetli olur diye. Hani insanlara yön vermek lazım. O ona bağırıyor fakat bir şey demiyor. Ya tamam anladık da bu yanlış, bu kötü. Anlamam anladık, kötülüğünü anladık. Doğrusu ne bunun? Yani doğrusu ne? Yani biz eğitimde ve birbirimize daim ıslah edici yön vermemiz lazım. Şimdi benim yalvaracağım şu. Yerlerin göklerin sahibi Allah'tır. Bir defa bir Allah'a tapmamız lazım. Onu bir defa, onun hükümlerini kabul etmemiz lazım. E çünkü neden? Yani anneye emanet etti, dünyaya gelmeyebilirdik. Dünyaya emanet etti, bir ay sonra ölebilirdik. Yani bütün her anı bize bahşeden Allah'tır. O zaman bizim tek muhatabımız ve sorumlu olduğumuz Allah'tır. Bir defa Allah'ta dürüst olmamız lazım. Allah Celle Celaluhu bize örnek olarak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i göstermiştir. O zaman biz ona uymamız gerekiyor. E, din bizden ne istiyor? Çok özet gideyim. Din bizden diyor ki karşınızdaki için yaşayın diyor. Anne baba için yaşa, dostların için yaşa, efendim e, din kardeşin için yaşa. E, yani webde bir mental. Önce çevrenden başlayacaksın, sonra yaşadığın ülke, ülken için yaşa. Dünya tarihinde hiçbir peygamber, çok açık söyleyeceğim, hiçbir peygamber ihtilallerle efendim ahkamı dini dünyaya hakim kılmamışlardır. İkna ile yapmışlardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke-i Mükerreme'de tatlı tatlı anlattı. Muaz bin Cebel'i Yemen'e gönderdi, anlattı. İnsanlara izah etti. Musab bin Ümeyr'ler vardı Medine-i Münevvere'de. Tatlı tatlı anlattılar, İslam'ı anlattılar.
İkna ettiler. Yani İslam iknadır. Ve Anadolu toprakları, Ahmet Yeseviler buralara geldiler. Rumlar vardı burada binli yıllarda. Burada İslam'ı anlattılar insanlara. Efendim İslam ahlakını tanıttılar. İnsanlar dediler ki ha bu güzel bir şeymiş diye. İslam ikna dinidir. Peki kılıç nerede? Efendim el cennet tahta zilali suyuf. Cennet kılıçların gölgesi altındadır. Hadis-i şerif, evet hadis-i şeriftir. Peki bu kılıç nerede kullanılıyor? Şu anda askerimizin kullandığı yerde kullanılıyor. Yani kılıcı her yerde kullanmana gerek yok. Şimdi ülkenin içerisinde Türkiye seksen üç milyon Türkiye'de her yerde kılıç kullanılmıyor. Yani asker her yerde değil. Nerede kılıç kullanılıyor? Zalimin zulmü, mazlum kadın, çoluk çocuk nefes alsın, rahat etsin diye. Zulmediyor adam, vazgeçmiyor. Eşkıyalıktan, teröristlikten, hainlikten vazgeçmiyor. İşte kılıç orada lazım. Onu ortadan kaldıracaksın. Son terörist kalana kadar mücadelemiz devam edecek diyorlar. Biz de dua ediyoruz. Allah muvaffak etsin. Efendim Orta Doğu'daki o mazlum halk bir nefes alsın. yüz sene oldu, perişan olundu. Küffar-ı alem tabiri caizse sırtına yaslamış efendim. O oradaki tasmalılar istediği gibi elli bin tır gönderiyor. Efendim hadi bakalım şuraya saldırın, hadi bakalım mazlumları, kadınları, çocukları katledin vesaire. Böyle bir vahşet. Yeter artık, yeter, yeter. Bunların modası bitti. Allah Celle Celaluhu zalimleri, hainleri, facirleri, kafirleri, efendim insanlık düşmanlarını derdest eylesin, şerlerinden bu ümmeti kurtarsın. Beyefendi olalım, insan olalım, şahsiyetli olalım. Yani bakın İslam olalım demiyorum. Tabii ki Müslüman olmamız lazım. Ancak yani adetullah böyle. Ya peygamberler yaşadıkları toplumlarda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'de İslam ahkamını uygulayınca orada Hristiyanlar vardı, Yahudiler vardı. Onlara İslam'ı tebliğ etti. Ancak ondan sonra oturdu. Dedi ki birbirimizin canına, malına, ırzına, şahsına dokun. on yedi tane madde konuldu. Dışarıdan gelen taarruzları beraber göğüsleyelim. Aynı ülkede yaşıyoruz. Şimdi ülkemiz, yani burada aynı ülkede yaşıyorsak farklı etnik yapılar, gruplar, ırklar, efendim, inanışlar vardır, olabilir. Ancak aynı bayrak altında yaşıyorsak o zaman birbirimize sahip çıkalım. Birbirimize yar olalım. Hatalar olabilirse ki olur, kul kusursuz olmuyor. Deriz ki beyefendi şurada hata yapıyorsun, bunu yapma diye birbirimizi ıslah etmemiz, yani <clears throat> ikaz etmemiz, hakka teşvik etmemiz lazım. Bağırarak, çağırarak. Onu çok affedersiniz dört ayaklılar yaparlar. Karşı karşıya gelince böyle böğüt diye birbirlerini affedersiniz süserler, bağırırlar. O diğer canlılara mahsus. İnsan olan konuşur. Beyefendi bir şekilde efendim şahsiyetli, vakarlı, efendim bende hata vardır. Var var. Ben insanım çünkü. Allah beni örnek göstermemiş. Onun için boşunuza, boşuna hakaret etmeyin. Yani hakaret edenleri aynısıyla kendilerine efendim reddederiz. Neden? Çünkü ben kendimi biliyorum. Acizim, muhtacım, kusurluyum. Çünkü Allah beni insan olarak yaratmış. İsmim unutan, hata yapabilen demektir. Hata yapmayan peygamberdir sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için önce bir insanlığı, önce bir beyefendiliği, önce bir kişiliği oturtturmamız lazım.
Yani bu ülke çok çekti. İhtilallerle, hainliklerle, efendim e, İslam alemine hakaretle, örümcek kafalar, yarasalar, bilmem neler denildi. O diyenler de aynı şekilde o hakaretlerin içerisinde menfur bir şekilde gittiler. Nereye giderlerse gitsinler. Böyle bir böyle bir şey yok. Artık yani asaleti koruyalım, izzeti koruyalım. Küffar o alemi kendimize çok güldürdük. Lütfen. Yani inananlar, inanmayanlar ama aynı ülkede, aynı ortamda, aynı efendim durumlarda yaşıyorsa koca peygamberler Firavun'un sarayında yaşamış. Ama orada hep ıslah yoluna gitmişler. Yusuf Aleyhisselam ne yapıyor? Yine o o zamanki efendim kralların sarayında yaşıyor. Ne yapıyor? Islah yoluna gidiyor. Bakıyor ki ekonomide sıkıntı var, kıtlık başlayacak. Orada onu düzeltiyor. Aç, aç olanları, yetimleri, fakirleri doyuruyor. Millet de o adaleti, o huzuru görünce bu sefer ne yapıyor? Herkes Müslüman oluyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke müşriklerinde baktı, orada baş edemedi. Medine-i Münevvere'ye gitti. Medine'ye kılıçla gitmedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ben bunu sürekli tekrar etmişimdir. Resulullah'ımızın hayatında savaş yoktur. Ağzımdan çıkanı kulağım duyuyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem savaş yapmamıştır. Çünkü Bedir'de müşrikler saldırdılar. Ebu Cehil orada azıttı, saldırdı. Resulullah'ımız de haddini bildirdi, etkisiz hale getirdi. yetmiş seksen taneyi. Uhud'da onlar saldırdılar. Bedir'de onlar saldırdılar. Hendek Savaşı, zaten Müslümanlar hendek kazıdılar. Yapmayın bunu dediler. O hendekte onlar boğuldu. Askerimiz ne dedi? Ülkemiz ne dedi? Bırakın bu silahları dediler. Onlar hendek kazıdılar. Askerimiz de onları o hendekte boğdu. Hendek Savaşı gibi boğdu. Onun için Allah hainlere fırsat vermesin. Taraftarına da, sevenlerine de, yandaşlarına da, destekçilerine de bezdik ya Rabbim. Ne olur sana sığınıyoruz. Bu hainlerden, eşkıyalardan, kötülerden, insanlık düşmanlarından bizi kurtar. Artık bir selamet nasip eyle. İhtilal yapmak isteyen, insanlığa düşmanlık yapan, kendi ülkesine ihanet eden, kendi ülkesini gavurcuklara, alçaklara, mendeburlara şikayet eden bu menfur yapılardan bizlere selamet, huzur nasip eyle. Ya Rab şu mübarek cuma gecesi bereketine ve Rabbim geçmişlerime de rahmet eylesin. Ee, Resulullah Efendimizin mübarek duasıyla Buhari hadisi bu. Teallemul ilim, ilmi öğrenin ve teallemu lil ilmi, efendim ilmi lissekineti vel vakar. Vakar için öğrenin, sükunet için öğrenin, huzur için öğrenin. İşte yalvardığımız bu. Ee, hiç efendim savaş yapılmadı. Evet, aynı konudayım. Osmanlı tarihinde on dokuz Haçlı Savaşı'nı hep onlar saldırdı. Yine bir savaş yapmadık. Şu andaki tarihe bakın, Amerika saldırıyor, Rusya saldırıyor, İsrail saldırıyor, eşkıyalar saldırıyor, teröristler saldırıyor. Şu anda ülkemiz savaş yapmıyor. Sadece ve sadece kötüleri derdest ediyor.
Ermenistan saldırıyor, İHA'lar, SİHA'lar da canlarına okudu. Elhamdülillah. Şu anda durup dururken askerimiz Özbekistan'a, Tacikistan'a, Yunanistan'a, Bulgaristan'a savaş etse o zaman biz savaş etmiş oluruz. Tarihimizde böyle bir şey yok. Şu anda da yok. Şu anda askerimiz doğru adrestedir. E, efendim kötülerin kökünü kazıyor. Biz de dua ediyoruz. Allah atışlarına isabet nasip eylesin. Kötülerin derdest olduğu günleri Rabbim göstersin inşallah.